Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bakın hesabıma ne aldım. Arkadaşlar çok sevdiğim bir şey aldım ya. <laughs> Vallahi çok mutluyum. <laughs> Ama azıcık fazla hoca harcamış olabilirim. Hadi bakalım. Ve bum. Durun lan. Ve arkadaşlar maskara setiyle maskara M4 çıkarttım. Bunun videosunu maalesef çekemedim. Arkadaşlar bakın, maskara 2 seviye göstereyim. Maskara 2 seviye. Gördüğünüz gibi UMP, yani oradaki o sandıktaki bütün silahları çıkarttım. Bir de maskara seti. Bir de bu seti çıkarttım arkadaşlar. Hemen onu şöyle göstereyim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.